Milli Güvenlik Kurulu'nun dün akşamki toplantısı çok duygusal anlara sahne oldu. Emekliye ayrılacak olan komutanların katıldığı son MGK toplantısıydı bu. Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la vedalaşırken duygulanınca Erdoğan da aynı hislere ortak oldu. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ise Milli İstihbarat Teşkilatı'ndaki görevlerinden dolayı Devlet Üstün Hizmet Madalyası ile ödüllendirildi.
Sayın Cumhurbaşkanım, müsaade ederseniz 1971 yılında başladım askerliğe.
Dile kolay tam 52 yıllık serüveni sona erdi. Kelimeler boğazında düğümlendi.
Bu şurayla son oluyor. Gerçekten bir subay gelebileceği en üst seviyeye geldi.
Vatan topraklarını canı pahasına korumak için yıllarca en çetin şartlarda, dağlarda, sınırlarda mücadele verdi. Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, son kez katıldığı Milli Güvenlik Kurulu toplantısı sonrası emekliye ayrılarak görevine veda etti. Duygularını gizleyemedi.
Size müteşekkirim. Saygılar.
Başkomutan Erdoğan omuz omuza çalıştığı Avsever'i böyle teselli etti.
Şimdi kendisi duygulandı, biz de duygulandık. <laughs>
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a da Milli İstihbarat Teşkilatı'ndaki görevlerinden dolayı Devlet Üstün Hizmet Madalyası verdi.
Devlet Üstün Hizmet Madalyası Ferhat'ı.
Sayın Cumhurbaşkanım, sağ olun efendim.
Hayırlı olsun.
Ben bu madalyayı benimle beraber görev yaparken Libya'da, Karabağ'da, Suriye'de, Irak'ta sizin emirlerinizi hayata geçirmek için şehit olan arkadaşlarım adına alıyorum.
Rabbim mekanlarını cennet eylesin.
Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Gülan ve MGK Genel Sekreter Yardımcısı Tuğgeneral Alper Eser de emekliye ayrıldı.
Sayın Cumhurbaşkanım 47 sene.
47.
Evet. Bu üniformayı taşı.
Yani Musa Paşa daha fazla mıydı?
Daha fazla komutanım, o liseden başlamış komutanım.
Öyle mi?
Ben sivil liseden, havacılıkla ilgisi olmayan bir şehirden, Elazığ'dan.
Ha. Elazığ.
Evet komutanım, Sayın Cumhurbaşkanım. En üst düzeyde bırakıyoruz. Çok onurlu ve gururluyuz.
Hanımefendiye de çok çok selamlar.
Sağ olun, sağ olun.